Bu arada gerçek adın?
Ya Allah iyilik versin. Berkay.
Berkay. Berkay. Sana da Allah iyilik versin.
Hı hı.
Ne söyleyeceksin Berkay?
Eyvallah, teşekkür ederim. Ben ne söyleyeceğim? İbrahim Tatlıses'ten Dam Üstünde Umeler.
Hadi bakalım. Bugüne kadar burada hiç kimse İbrahim Tatlıses söylemedi bu arada, biliyorsun değil mi?
Yo, haberim yok. Çok takip etmedim. Ama söylerler ya.
Ne?
Çok vallahi şey yapmadım. <laughs> Biraz da ayıp gibi oldu ama
Biraz mı? Neyse.
kusura bakmayın.
<laughs> Neyse, estağfurullah. Şimdi görmezden geleyim ben. O zaman sana kolay gelsin diyorum.
Tamamdır. Eyvallah, teşekkürler. Dam üstünde bu neler, dam üstünde bu neler, tombul tombul memeler, zalim oy Babylon, zalim zalim zalim, ay ay ay. Dam üstünde bu neler, dam üstünde bu neler, tombul tombul memeler, zalim oy gelin, zalim zalim zalim, ay ay ay. Memeler baş kaldırmış, memeler baş kaldırmış, giyinmiyor düğmeler, zalim oy Babylon, zalim zalim zalim, ay ay ay. Memeler baş kaldırmış, memeler baş kaldırmış, giyinmiyor süt yenler, zalim oy Babylon, zalim zalim zalim, ay ay ay.
Berkay, şimdi sanat diye gerçekten içimden şunu sorguladım bütün şarkı boyunca. Sanat diye her şeyin değer görmesi gerekir mi? Sorusunu bana sordurduğun için çok teşekkür ederim.
Vallahi ben sordurtmadım. İbrahim Tatlıses'in şarkısı bu.
Çok merak ediyorum. Sen hangi duyguyla bu şarkıyı seçtin?
Hangi duyguyla bu şarkıyı seçtim? Vallahi genelde Discord'da söylediğinde falan arkadaşlar böyle eğleniyorduk hep beraber. Eğlendiğimiz için seçtim.
İyi, bu arada Berkay bir şey diyeceğim. Ne fark ettim biliyor musun sen de? Senin şarkı söylediğin sesle konuştuğun ses çok farklı.
Heh. Evet, çok farklı. Normalde şivem var. Şarkı söylerken şivem yok. Biraz ondan.
Ankaralı mısın sen? Anadolu musun ya da?
Yok. Kayseriliyim. Aynen, Anadolu.
Anadolu. İyi bakalım. Teşekkür ederiz Berkay. Geldin, renk kattın, beni şoke ettin.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
<laughs> Teşekkürler, teşekkür ederim.